Cümleten selamünaleyküm. Önceki videomu izleyenleriniz varsa sizinle birlikte ilk defa bu sene Sıla Yolu videosu çektim ve Türkiye'ye arabayla yolculuğumuzu nasıl, nerede yaptık onu anlatmıştım. Gelirken çektiğim videonun aynısını dönüşte de yapmak istedim. Bu arada gelirken biz Bulgaristan'dan Edirne, Edirne'de bir gece kaldık. Sonra İstanbul diyerek yolumuza devam etmiştim ki o güzergaha göre olan yolculuğumuzu size aktarmıştım. Bu sefer dönüşte biz Çanakkale üzerinden geldik ve Çanakkale Köprüsü'nü geçerek direkt Edirne'ye girdik. İstanbul'a hiç uğramadan. Gelin isterseniz hep birlikte o kısma kadar olan yolculuğumuzu birlikte izleyelim.
Bir şey yok mu?
Çıkışta diye de aynı yazıyordu, görmedim mi?
Beni çek.
Türkiye'ye arabayla gelmemizin asıl sebeplerinden biri Türkiye'nin yollarını, şehirlerini gezmek, görmekti. Çanakkale Köprüsü'nden geçerken ödeme yapmıyorsunuz ama geçtikten kısa bir süre sonra böyle gişelerle karşılaşıyorsunuz. Ücret bedeli iki yüz kırk beş lira ödedikten sonra Edirne'ye kadar hiçbir yerde ödeme yapmadan geçebiliyorsunuz. Türkiye'ye gelirken güle oynaya çektiğim o Sıla Yolu videosu kadar, e, güzel bir duyguya sahip olmadığım için, duygusal anlar yaşadığım için bu yere kadar olan kısımda size bir şey aktarmadım pek fazla. Ama Kapıkule'ye geldiğimizde gördüğünüz üzere dehşet bir sıra vardı, tır sırası ve o sıraya çok yakın bir yerde de A yüz bir ve BİM'in olduğu büyük bir petrol tesis alanı vardı. Ben A yüz biri görünce Türkiye'den <laughs> çıkmadan önce bir son kez hem benzinimizi dolduralım hem de A yüz bire girelim dedik. Bu arada A yüz bire girdikten sonra Türkiye'de gördüğüm en büyük A yüz bir olduğunu fark ettim. Devasa bir alan, alışveriş merkezi gibi yapmışlar. İçeride birçok farklı ürünlere de elde edebiliyorsunuz. Yurt dışı ürünleri de çok fazlaydı. Çıktıktan sonra fark ettim, BİM'inden tutun bankamatiklerine, Turkcell Telsim, Vodafone alanına, tesis, yani çok büyük bir alanda birçok şeye ulaşabileceğiniz şekilde bir tesis yapılmış ve birçok farklı kullanabileceğiniz benzin istasyonları da var. Çanakkale'den çıktıktan iki buçuk saat sonra Kapıkule Gümrük Kapısı'na varıyoruz. Tırların yoğunluğunun olduğu yerden geçip gümrük kapısının önünde arabaların bu kadar sakin olması ve yolun boş olması bizi sevindirse de ikinci gişedeki bu kalabalığı görünce kısa bir şoka uğruyoruz. Ve düşünün, iki buçuk saatte geldiğimiz sınırdan yaklaşık üç saat bekledikten sonra Bulgaristan'a girebiliyoruz.
Yola çıkma eylemine en güzellik katan şey yolluklar olduğu için bu fırsattan istifade bekleyiş anımızı sohbet ederek ve bol bol annemizin, yengemizin hazırladığı yollukları yiyerek geçiriyoruz. Sonunda artık en azından gişelerin olduğu yere geldik diye seviniyoruz. Ya bu yoğunluğun sebebi arabaların arandığından desem, biz bütün gişelerden geçerken çok kısa bir süre arandık. Çok fazla bir şey de irdelemediler. Ama, e, yine de çok fazla beklettiler. Belki de dedik hani onların kendi özel aletleri vardır. Onlarla arabayı tarıyorlardır ve bir şey bulmaya çalışıyorlardır. O yüzdendir. Neyse ki dedik artık Türkiye gişelerinden geçtik. Bulgaristan gişelerine geldik. Bu sefer burada beklemeye başladık. Yani bu iki gümrük kapısında yaklaşık bizim üç saatimiz geçti diyebilirim size. Bu arada bu gördüğünüz karavanda ta İngiltere'den, U K'den gelmiş. United Kingdom, ya Birleşik Krallık'tan gelmiş. Yani bisikletlerine kadar her şeyleriyle gelip Türkiye'de kamp yaparak, belki de Türkiye'yi bizden daha iyi gezerek çıkıyorlardı ve imrendim açıkçası. Bizim de kendi ülkemizi keşfetmeye, görmeye ihtiyacımız var ve buna da yönelmemiz gerekiyor demek için o anı çekmiştim. Artık yaklaştık, Bulgaristan'ı görüyoruz dedik ama gün bitti resmen. Yani buraya gelesiye kadar günü bitirdik biz. İki buçukta çıktık, beş buçukta gümrük kapısındaydık ve buraya geldiğimizde neredeyse akşamı ettik biz. Daha bir de bunun Sırbistan olduğu için millet artık buradan sonra çığırından çıktı. Gişeleri artık hızlı kontrol etsinler diye kornalara basmaya başladılar. Protesto ettiler açıkçası yani.
Gördüğünüz üzere arkası böyle full devam ediyor. Biz dört Ağustos'ta Türkiye'ye giriş yapmıştık ve otuz bir Ağustos'tayız. Yaklaşık bir yirmi altı gün e, Türkiye'de kaldık. Arabayla gelme sebebimiz iki kişi de olsak gezip görmek istediğimiz her yeri en azından telaşemiz yokken ve vaktimiz varken yapabilmekti. Bu yolculukların sonucunda tabii ki gitmek ve gelmek sadece eşime kaldı. Çünkü ben ehliyetimi kullan... Ehliyet yok ki bende. Benim ehliyetim olmadığı için bütün yolculuğu o sürüyor. Ama bu süreçte de yine güzel geçen zamanlarımız olduğu gibi yoğunluklar ya da trafiğin olduğu yerler ya da kapalı olan otobanlar, bizim gibi giden birçok insan olduğunu bildiğim için aktarmak adına bu videoyu çekiyorum. Şu an mesela gördüğünüz üzere yaklaşık iki saattir Bulgaristan'a giremediğimiz için artık arabalar çıldırdı. Çünkü bunun Sırbistan'ı var, diğer ülkeleri var, araba kontrolleri var. Hani daha fazla gecikmemek için herkes bir an önce burayı geçmek istiyor. Ama gelin görün ki Yoğunluktan ötürü pek de mümkün olmuyor. Bu sefer de yolluk yaptık ama daha doğrusu yolluğu aileler yaptı, bize gönderdi. Ee, altında gördüğünüz üzere sarmalar, börekler, kendi aldığımız cipsler vesaireler, burası dolu. Burada yiyeceklerimiz var, burada kahvem var, burada içeceklerimiz var, burada yine yüklediğimiz bir ton eşyamız var. Uzun süre sonra, yaklaşık iki üç sene sonra ilk defa Türkiye'ye izini yapmak için geldiğimizden ötürü bu videoları sizinle paylaşmak istedim. Hatta bizim gibi arabayla gelen, kısıtlı vakti olmasına rağmen Türkiye'yi gezmek isteyenler için Edirne, İstanbul ve Bursa'nın vlogları da gelecek. Arabayla gelmeseniz dahi en azından komple, nasıl denir, kompakt olarak nereleri gezmeniz gerektiğinizi o videolarda da aktaracağım. Biz çok kısa bir süre için geldik. Dediğim gibi yaklaşık yirmi beş yirmi altı gün Türkiye'de kaldık ama bu süreç içerisinde beş şehir gördük. Ee, doya doya İstanbul'u gezdik. Bursa'da iki gün kaldık. Edirne'de iki gün kaldık. Bilecik'e uğradık. Ziyaret edilmesi gereken yerleri ziyaret ettik. Bunların hepsini size videolarla aktaracağım. Ve dönüşümüz için de Çanakkale'den geçmeyi, Çanakkale'de bir gece kalarak geçmeyi uygun gördük. Yalnız e, bizim gelirken en çok beklediğimiz sınır yine Bulgaristan ve Türkiye'ydi. Şu an çıkarken de aynı yoğunluğu yaşıyoruz. Ve daha ilk defa beklediğimiz sınır olduğu için umarım diğer Sırbistan'dır, Avusturya, Macaristan'dır, oralarda bu kadar beklemeyiz diye de umuyoruz.
İnsanlar başka ülkelere gidince markette aldığı abur cubur vlogları çeker ama ben Türkiye'den aldığım ve yeni deneyeceğim olan böyle abur cuburları da topladım geldim. Yol boyunca yerken size de aktarırım. Yalnız bu bayağı güzelmiş. Taco lezzetinde diyor ama inşallah Türk marketinde buluruz.
Ve şimdi artık Bulgaristan'a girmiş bulunmaktayız. Aramalarda aslında benim hiç problem <laughs> olarak e, görüneceğini düşünmediğim bir detaya polisler ve gümrük görevlileri takıldı. E, Türkiye'den aldığım çorap kutularını sigara kutuları sandılar ve onların içerisinde sigaranın, kaçak sigaranın olup olmadığını kontrol etti Bulgarlar. Onun dışında da inanın hiçbir şey üstelemediler. İki fener tutar gibi yaptılar. Ben arabadan bile kalkmadım. Doğru düzgün hiçbir yerde açmadılar. Bunları bilerek anlatıyorum. Kolaylığını göstermek istiyorum. Çünkü biz gelmeden önce ilk tecrübe edeceğimiz için bolca YouTube'da videolar izledik. İnsanların aktarımlarını dinledik. Deneyimlerini, tecrübelerini kendimize yol gösteren bildik. Ama öyle bir abartıyorlar. Aradılar, taradılar, sanırsınız F B I arabanın içerisine girdi, her yeri talan etti gibi. Ama hiçbir şey yaşanmadı. Ben mesela böyle olacağını bilseydim giderdim Türkiye'den istediğim peynirlerimi vesairelerimi de koyardım. Ama işte peynire şöyle yasak kesiliyor, böyle yasak kesiliyor, şöyle. Hiçbir şeye bakmadılar ya. Ben suları koydum, külbox'un içerisine peynir koysaydım umurlarında olmazdı. Hiç de bir şey demezlerdi. Ben de getirmiş olurdum ama işte. Çanakkale'den çıktıktan beş saat sonra Bulgaristan'a girdik arkadaşlar.
Hayatımda hiç bu kadar fazla şimşeği bir arada görmemiştim. Burada sadece bir tanesini paylaşıyorum ama sanki şimşeklerin hepsi yanımızda çakıyormuş gibi bütün geceyi Bulgaristan'da böyle geçirdik.
Ben yağdığını görmemiştim. Gerçi bir kere bir şimşek, şimşekli yağdı hatta o gece de izlemiştim ama.
Saat bu arada Almanya saati olduğu için bir saat geride.
Şu an bu Almanya saatine göre ama saatlerimiz on ve Sofya'nın içerisinden devam ediyoruz.
Saat on gibi artık bir mola verelim dedik. Ee, bulduğumuz bir benzin istasyonundan benzinlerimizi aldık. Biraz yürüyüş yaptık. Benzin istasyonlarında dikkat ettiğimiz hususlardan biri de biz gelmeden önce yine aynı izlediğimiz videolar ya da dinlediğimiz şeyler Sıla Yolu gruplarında paylaşımlardan bildiklerimiz üzerine eğer cash yani nakit bir parayla ödeme yaparsanız işte doğru bir fiyat biçmedikleri ya da üzerine fiyat aldıkları söyleniyordu. Bu yüzden biz bu yol boyunca Balkan ülkelerinden geçerken her seferinde kredi kartı, banka kartı onları kullanarak benzinlerimizi aldık. Geldik artık Sırbistan'ın sınırına. Arkadaşlar tam bu yoğunluğu gördüğünüz yer aslında Sırbistan gümrük kapısına yedi kilometre uzaklıkta olan bir mesafe.
Yaklaşık bir buçuk saattir Sırbistan'ın sınırından ilerlemeye çalışıyoruz ve önümüzdeki gördüğünüz tır sırasıyla birlikte bizim sıra.
Ve düşünün, iki şeritli bir yol, daracık bir yol, bir şeridi tamamen tırların trafiğiyle takı-, tıkanmış. Bir şeritte de biz adım adım anca ilerleyebiliyoruz. Hatta bir süre sonra insanlar dışarıya çıktı, yürüyüş yapmaya başladı.
Yaklaşık bir buçuk saattir ve şu an e, navigasyonun bize gösterdiği üzere bir dört kilometre daha böyle gittik.
Aynı gümrük kapısında yaptıkları gibi. Ee, biz burada çok fazla bekledik.
Nach zwei Kilometern.
Burada farklı bir çıkış var. Herhalde sadece tırlar için burası değil mi? Burada da artık normal bizler için bir çıkış. Artık bir çıkalım Bulgaristan'dan, yeter. Şu an şurası sınır. bir kırk ikinin yazdığı yerde. bir nokta sekiz kilometre var Bulgaristan'dan çıkmamıza. Ama yaklaşık iki buçuk üç saattir şuraya kadar gelemedik bile. Yani düşünün, gecenin ikisindeki trafik böyleyse gündüz bakalım Allah bilir bu trafik nasıldı. Yoğun bir dönemde çıkış yapıyoruz. Gelirken çok fazla sıra beklemedik açıkçası. Bizden bir hafta önce gelmiş olan arkadaşım bu Sırbistan sınırında beş saat beklemişken biz bir, bir buçuk saat beklemiştik. Ama şimdi biz kısıtlı vakitte döndüğümüz için bizden önce gelenlerle aynı dönemde dönüyoruz büyük ihtimalle. Bu yüzden de gecenin ikisinde bile sınırda böyle sıra var. Normalde bizim navigasyon bizim varışımızı bir buçuk iki gibi gösteriyordu. Şu an dörde on geçiyor. Yani yaklaşık iki saat kaybımız Sırbistan sınırında oldu. Sırbistan'a girer girmez bile ilk gördüğümüz şey ülkemizin ismiyle Türk büfesi olunca insan azıcık da olsa mutlu oluyor.
Çünkü resmen yedi kilometrelik bir bekleyiş sürecimiz oldu. Yani yedi kilometrelik trafiği düşünün. üç buçuk saat orada bekledik. E, sınıra geldik. Kadın resmen oyalanıyor geçirmemek için gibi. Ha, bu arada şurada da bir tane Türkiye restoran gördük. Sırbistan'a girer girmez sol tarafta bir tane Türk büfesi.
Nach achthundert Metern bleiben Sie links.
Sağ tarafta da Türkiye restoran bulunmakta. Neyse, üç buçuk saat bekledik ama inşallah bundan sonraki ülkelerde bu kadar beklemeyiz diyerek yolumuza çıkalım bakalım ve selam.
Je zaustavljeno putničko motorno vozilo. Da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu.
Ayaklarımız, her yerimiz aşırı uyuşmuş. Biraz bir en azından ayaklanalım dedik. Şöyle bir yol kenarındayız.
Bu arada bizim girişle dönüş yollarımız farklıydı. Biz Sırbistan'da, Avusturya Macaristan'da, Bulgaristan'da birçok yerde maut ödemeleri yapmıştık. Dönüşte Çanakkale üzerinden giderken sadece köprüyü bir kere ödedik. Bir de şimdi Sırbistan'da gece iki kere ödeme yaptık. Onun dışında ödediğimizi hatırlamıyorum.
İne tartır mişe Singel Ayşe boldi bir endişe.
Tam bu videoyu çekerken full ses dinlemeye çalışıp uykumuzu açmaya çalışırken eşim biraz uyuyakaldı ve neredeyse demirlerin olduğu yere çarpıyorduk. O anda çektiğim bir video olduğu için bundan sonrasında hiç uyuyamadık diyebilirim. See you again demiş Sırbistan ama Allah bir daha göstermesin diyerek buraya geldik diyebilirim. Hatta bir süre bir kenarda durup yaklaşık bir iki saat uyumaya çalıştık. Ben uyudum ama eşim uyuyamıyor. Yani varmak zorunda gibi hissediyor kendini. Ama Allah'tan Macaristan'a girerken çok fazla Bulgaristan ve Sırbistan gümrük kapısında beklediğimiz gibi beklemeden elhamdülillah Macaristan'a girişimizi yapmış bulunduk. Tam bu sıralarda gözümü açamayacak bir vaziyetteyim. Hani anında dalmaya başladık. Hem eşim hem ben. Uykusuzluğun son noktası olduğu için ya duruyoruz bir yerde biraz hareket ediyoruz, ya kahve içiyoruz, ya müzik açıyoruz, ya sakız çiğniyoruz. Yani Macaristan'ı böyle geçtik diyebilirim.
Şu an Macaristan'dayız ve Viyana'ya doğru yol alıyoruz. Yaklaşık bir seksen kilometremiz daha var Avusturya'ya kadar. Uyumamak için, uykumu dağıtmak için biraz sizinle konuşayım istedim. Yolculuğumuz hakkında bilgi vereyim istedim. Şimdiye kadar Türkiye'den Bulgaristan'a geçesiye kadar yaklaşık üç saat. Sırbistan'dan, e, Bulgaristan'dan da Sırbistan'a geçesiye kadar da üç saat bekledik. Bu bekleyiş süreleri geceye denk gelince biraz e, bizi zorladı diyebilirim. Bir de biz çok uykusuz bir şekilde yola çıktık. Hani Çanakkale'de bir gece dinlenelim dedik ama yaklaşık dört beş saatlik uykuyla yola çıkınca hani bir süre sonra gündüz vakti dahi olsa arabanın böyle böyle kaydığı anları yaşadık. Şeritten çıkıp başka şeride girip sonra tekrardan çıktığımız anlar da oldu. Biraz uyuklama haliyle hala yolculuğa devam ediyoruz. Tez vakitte kendi şehrimize varabilmek için e, durmadan gidiyoruz da diyebilirim. Birkaç kez mola verdik aslında. Bir kere bir, bir saat kadar hani en azından uyuyalım, biraz dinlenelim diye. Ben ilk gidişimde izlediyseniz zaten videoyu çok rahattım. Çünkü eşim gayet iyi sürdü tek başına, tek başına olmasına rağmen ve uykuyu da çok iyi kontrol etti. Ama bu sefer gerçekten uykusuz olduğu için benim sürekli uyanık kalmam lazım. Ay benim de uykusuzluğum olduğu için yani şu an gerçekten çok zorlanıyoruz diyebilirim size. Ve hala sekiz saatlik yolumuz var.
Olabilir. Çünkü şeyle konuşurken
Resmen Avusturya'ya gelesiye kadar tüm tuzluları bitirdik ve yengemin verdiği sosla bazlamaları çıkarıp onları yedik.
zaten gelmişiz bir tane bakalım diye.
Ve Sıla yolculuğumuz dönüşüyle birlikte sona erdi. Umarım siz de dönüşle ilgili fikirler edinmek isteyip de bu videoyu izlediyseniz faydalı olmuştur. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Bu arada yaptığımız üç buçuk haftaya sığdırdığımız şehirler ve gidince Türkiye'de nereleri ne kadar gezebilirsiniz ile ilgili videolarım bu videodan sonra gelecektir. Yorumlarınızı bekliyorum. Esen kalın, hoşça kalın.